Kayseri böylesine büyük bir yatırım yapmış Erciyes Dağı'na. Yani bunlar karın olanakları. Karı biz ne kadar hani eğlenceli ya da kültürel bir faaliyete de dönüştürebilirsek o kadar zihinlerde kalıcı olacak. Yani bu karlar eriyecek, bu heykeller eriyecek gidecek ama anılarda kalacak. Yani bugün heykel hani bulunduğu yerle sınırlıydı ama bugün hani sosyal medyayla hani sınırsız oldu. Yani bütün dünyaya açılan bir tarafı var. O yüzden yani bu tür çalışmaların hem yerel anlamda hem ulusal anlamda hem de uluslararası anlamda ben öneminin çok olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunlar hani kütlelerin hani kabasını atmak gerekiyor. Şimdi yaptığımız çalışma bir tür yonttu çalışması. Hani buz kadar sert değil, hani yumuşak kar kadar da yumuşak değil. Kar biraz hani buzla kar arasında bir yoğunlukta olduğu için yani biraz kazma kürek çalışmak gerekiyor. O hani biraz daha adele gücüne dayalı bir çalışma oluyor. Ama hani kabasını attıktan sonra asıl iş inceliğinde, yani figürlerin ortaya çıkışı aşamasında olacak. Yani yontma tek boyutlu bir süreç. Yani tek yönde ilerleyen bir süreç. Yani yanlış yonttuğunuzda geri dönüşünüz yok. O yüzden hesabınızı kitabınızı ona göre daha iyi yapmanız gerekiyor. Tabii sanatçılarımızın hani bu konuda tecrübesi olduğunu düşünüyorum. Bu tecrübeye istinaden hani çalışmalarını bir haftalık süre içerisinde de gerçekleştirecekler diye düşünüyorum.